İşi bitir haydi. Haydi.
İşi bitirin abi. Mala baktık.
Haydi işi bitireyim.
Olursa olur, olmazsa
He.
Ne baba da
çay demlerim.
He.
Haklı mıyım hacı?
ne diyorsun? Ne mal dışarıda kaldı işte onu.
He.
Söyle birbirimize söyle birbirimize söyle.
Ne söyledim?
Sonra Allah hayır versin da bu sene.
Hadi 500 daha verdim.
Ya öyle, ya hele buraya sigara parası ya bu mal satılmaz.
Hacım.
Bu malın değeri verilecek. Değerle satılacak.
Ben biliyorum. Bunun değerini biliyorum.
Biz de hepimiz esnaf
Ben bakarım. Sen ne diyorsun?
Bak
bunlar.
Yok valla ben dedim.
amca ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Allah.
Elini öpeyim.
He.
Sen benim babamın yaşında
Gözlerinde öper.
Vallahi değerini
Ben
Baba, Allah
vereceğiz.
babamın Bak şimdi.
babanı bağışlasın.
Heh.
Bu malı buradan alacağız. Biz bir tır tutacağız. Buradan Maraş'a bir tır yemin ediyorum sana 15 milyar para istiyor. İster abi 15 milyar para ister.
Vallahi 15 17 milyar.
Ya öyledir baba ya.
15 milyar para ister.
Aldığın, aldığın dakika masraf iniyor ya.
Aynen öyle. Masraf biliyor.
O biniyor biniyor abi öyle.
Bu, bu malı 7 ay boyunca besleyecek bu adam bak.
Ben siz... Ha bak mal gitti.
7 ay boyunca besleyecek.
Biz de besleyelim.
Yo mal burada mal burada.
Ondan sonra da bu adam tamam mı?
Bayağı bağla.
Malını
Siz birbirinizi biraz döyün. Ben gelin ortayı bulun. tamam mı?
Abi dönüm de hiç yerinde
He.
bir şey
duruyor.
Abi hele
Tamam mı?
söyle abi ya.
Siz birbirinizi döyün ben ortayı bulun.
Sen söyle babacığım bir şey söyle.
Ya ben 35 dedim.
Hacı bak beni dinle bir- ben beni dinle bir dakika.
500 size almadım.
Ben sana bir söyleyeyim mi bak.
Abi
Abi konuşmazsanız ikiniz de konuşacaksınız.
Evet.
ben konuşuyorum.
Bir sen konuşacaksın bir bu. Bir sen bir bu.
Ben konuştum.
Bir sen bir bu.
Ama o kadar olmaz. Ben buranın adını için
He.
Bir ortada buluşacaksın.
siz aşağı istedim.
Bu kadar basit.
Ben
Aynen.
Aşağı.
27 buçuk yaptım.
Konuş. Bak 27 buçuk dedi.
27 buçuk.
Ya hele buraya o zaman pazar hiç olmaz.
Konuş.
He?
Ya olmaz olmaz.
Konuşacaksın sıra sende.
Pazar da olmaz.
Hacı öyle olmaz.
Hacı söyle.
Şöyle Şer amca, şöyle Şer amca.
Sen söyle söyle.
Ya sen
Sadece şu anda bunlar malı sevmemiş.
Söyle.
Bunlar seni sevmiş.
Ha.
ben de sizi sevdim.
Allah'ıma Kur'an'ıma senin kişiliğini sevmişler.
Canın sağ olsun.
Baba 850 almıyor.
He.
Ne?
Baba 33
Ya bu abi çiklet parasını bir iş olmaz
Hacım.
Hadi da,
hacı.
Bak beni dinle.
da ondan sonra olmaz.
Amca.